Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir lezzet yapacağım. Dışarıdan almaya gerçekten ama gerçekten son diyorum. Evde tavuk döner yapacağım. E, bu lezzeti gerçekten evde bir senedir falan yapıyorum. Ve bunu gerçekten e, tavuk döner ustasından aldım bu tarifimi. E, bu tarifi denedim. Birkaç kez denedim hem de çok çok gerçekten çok güzel oluyor. Ben artık tavuk döneri gerçekten dışarıdan almıyorum artık. Şimdi sizlerle de bu güzel tarifimi paylaşmak istiyorum. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Memnun kalırsanız lütfen bu videonun altına yorumlarınızı yapmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri aç açmayı unutmazsanız da sevinirim. Hadi şimdi gelin bu güzel tavuk dönerimizin malzemelerini paylaşayım ve yapım aşamalarını tek tek sizlere anlatmış olayım. Malzeme listemiz arkadaşlar, bir tane soğan, büyük soğan ama bunu rendeleyeceğim ve suyunu kullanacağım. üç dört diş sarımsak, yarım çay bardağı zeytin sıvı yağımız var. iki yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı birazcık domates salçası biber salçası karışık, kimyon, karabiber, pul, kırmızı toz biber ve tuz kullanacağız. Şöyle de üç dört tane tavuk göğsümüz var. Şimdi bunları doğrayacağım. Hemen şimdi yapım aşamalarına geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz etlerim dondu zaten. Hani ben birazcık dondurum, don olmasını istedim. Hafiften böyle dondurdum. Tavuk göğsünü şu şekilde ince ince doğramamız gerekiyor. Çünkü bunu marine yapacağım. İçine etlerin iyice sosu geç, sosu geçirmesi lazım. Bakın inceliği şu şekilde. Evet, etlerimizi gördüğünüz gibi bu şekilde şimdi doğradım. Şimdi bunları bir köşeye alıyorum. Şimdi bir adet soğanımız vardı. Bunun suyunu kullanacağım. O yüzden sadece rendeleyip e, suyunu, suyunu bırakacağım içerisinde. Şimdi şöyle suyunu bırakıyorum. Posasını alıyorum içinden. Sadece suyunu kullanacağız zaten. Yalnız gözlerim çok fena <laughs> yandı. Suyu bayağı acı acı. Şimdi sarımsakları rendeliyorum içerisine.
Bu arada hemen şöyle e, salçasını, yoğurdunu, sıvı yağımızı, şimdi baharatlarını ilave edeceğim. Hepsine şöyle bir ikişer tane koyacağım. Bir, iki, bir. Tuzdan da şöyle bir tat, bir tatlı kaşığın dolusuyla kullanacağım. Şöyle biraz daha ilave etmek istiyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı yeterli gelir. Şimdi bunları çırpalım. Sosumuzu bu şekilde marine ettim. Ardından şimdi içerisine tavukları şu şekilde ilave edeceğim ve harmanlayacağız iyice. Tavuk dönerimizi marine ettim. Şimdi arkadaşlar bunu şimdi seranın üzerine sereceğim. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi şöyle uzun serayı serdim. Bu şekilde üç tane tavuk döner elde ettim. Bunları buzdolabının buzluğuna atacağım. Biraz donacaklar. E, marina iyice içine çekmesi için. İstediğiniz kadar kullanın. İsterseniz bunu bir sonraki yiyeceğiniz zaman kullanın. İsterseniz bunu bir hani tercih sizin, hangisini kullanmak istiyorsanız kesip tavada kızartıp o gün yiyebilirsiniz. Hazır olmuş olur elinizde.
Yüksek ateşte pişireceğiz mutlaka. Çünkü kendi şimdi biraz tavuk ister istemez soğan da suyu olduğu için suyunu salacak. Bu şekilde ocağın altını hiç kapatmadan yüksek ateşte sürekli pişene kadar çevireceğim. Bu şekilde sulanacak arkadaşlar. Sulandığına korkmayın. İyice suyunu çekene kadar bekleyeceğim. Sonra onu iyice kızartacağız. O zaman kızardığında tam böyle tavuk dönerin tadına, lezzetine geç, e, lezzeti çıkmış oluyor. Yani böyle sulandığı zaman e, tereddütte kalmayın. Çünkü iyice suyunu çekene kadar bekleyeceğim. Bakın suyunu çekti. Şimdi iyice kızarana kadar pişireceğim.
Next day, he slowly so let's talk about this. And what he did to our property I trying to find your position and it wasn't so much that far in line with my source of. So you guys think about it.